Altın Park Fuar ve Kongre Merkezi'nde de Ankara Sinoplu Dernekler Federasyonumuz var orada bizim de.
Evet.
Ben de oranın Ayancık Temsilci Başkanıyım. Orada da çok güzel bir tanıtım günleri. İlk defa birinci Sinop tanıtım günleri oldu. Ayın yirmisi ile yirmi üç arasında.
Maşallah.
Tabii ki oraya da iştirak ettik. Az kalsa Boldar'ında da kalıyorduk.
Ne güzel.
Ama gerçekten oradaki yöneticiler, yani hakikaten federasyon başkanımız orada Hasan Aktaş Bey, yardımcıları Metin Çağlar, Adnan Çırıkçıoğlu Bey, Bayram Yıldırım, Turgay Özdemir Bey, hele bir de bir abimiz var orada, Arif Akdoğan.
Ne güzel. Evet. Maşallah.
Yani hepsine buradan Ankara'ya bütün başkanlarıma selam olsun.
Hepsine selam olsun.
Yani
Ankara'dan yel esiyor karadan biliyorsunuz.
bizi çok güzel ağırladılar. Biz bir tane Ayaz'a İstanbul Temsilci Başkanımız Şevket Harhan Bey ile gitmiştik oraya.
Maşallah. Maşallah.
Bizi ağırladılar sağ olsunlar. Bir gecede misafirleri olduk orada. Yani hakikaten yani Sinop'umuzun Sinop'umuzun kültürel yemekleri, yani biz mantısı olarak Halime Şahin'den beri biliyoruz ama ama çok yani bilmediğimiz o kadar çeşit yemeklerine tanık olduk.
Maşallah. Şöyle bir anlaşma yapalım.
Ta,
Mantıda meşhur mu Sinop?
Valla şu an Kayseri'yi geçtik.
O zaman biz Hatice Bozoğlu'yla senin oraya geleceğiz abicim.
Tescillendi yani.
Ee, mantı yemeye sen ısmarlayacaksın.
<laughs> İnşallah.
Efendim bu akşamki programımızın konuk sanatçısı.